გაუმარჯოს! გაუმარჯოს! გაუმარჯოს!
Didim misafirlerimiz ve birbirinden değerli can dostlarımız. Bu yıl on birincisini düzenlediğimiz DAHOT Didim Halk Dansları Topluluğu'nun Uluslararası Halk Dansları Festivali'ne uzaktan ve yakından teşrif eden siz değerli konuklarımıza canı gönülden ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Hepinize hoş geldiniz diyorum efendim.
Didim Uluslararası Halk Dansları Festivali'ne hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Efendim şimdi de Bulgaristan'dan gelen Grup Fortunite Mişo Kadiyev'in hediyelerini vermek üzere yavaş yavaş da programımıza başlayacağız. Performansları nasıldı? Mükemmeldi değil mi?
Okey. Efendim şimdi de çok değerli belediye başkanımız, Didim Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Deniz Atabay aramızdalar.
Evet değerli Didimler, hepiniz bu güzel uluslararası organizasyona hoş geldiniz. Ben başlamadan peşinen Gürcistan ekibine çok kuvvetli bir alkış rica ediyorum sizlerden lütfen. Gerçekten genç arkadaşlar müthiş bir performans gösterdiler. Sağ olsunlar. Hem yurt dışından hem Türkiye'mizin, güzel Türkiye'mizin, memleketimizin her köşesinden gelen folklor ekiplerini Didim'de ağırlamaktan çok büyük bir keyif ve onur duyuyoruz sizler adına. Lütfen onlara da kuvvetli bir alkış rica edeyim. Tabii ki bu organizasyonu yıllardır yapan ve buradaki folklor oynayan, kendi isteğiyle oynayan veya hocamın teşvikiyle oynayan bütün herkesin üstünde emeği olan İlyas hocama çok kuvvetli bir alkış rica ediyorum. Kendisini tebrik ediyorum. Gerçekten gençlerimizi sokakta boş gezmektense bu şekilde bir kanalize ederek, sanatın bir tanesini kanalize ederek inanılmaz ileriye dönük kendilerine özgüven sağlıyor. Ben kendilerine çok teşekkür ediyorum. Eminim ki birçok aile kendisine çok teşekkür ediyor ve müteşekkirdir. Emeği geçen, organizasyonda emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Organizatörlerimize teşekkür
Onlar sizin çocuklarınız, onlar bizim çocuklarımız. Onlar Kars yöresi oyunlarıyla sahne alacaklar. DAHOT ekibimizi şöyle canı gönülden alkışlarımızla sahne alıyoruz efendim. İyi seyirler diliyorum.
Georgia sizlerle birlikte efendim.